Yavrum.
Kim ulan bu zibidi? Kim bu genç arkadaş?
Babacığım, Efecan benim okuldan sınıf arkadaşım.
Aynı zamanda da Melody'nin okulda manitası oluyormuş babacığım.
Babacığım, bizim yarın çok önemli bir sınavımız var da o yüzden Efecan'la beraber bu akşam ders çalışacağız benim odamda.
Ne? Benim odamda mı? Yani bu... <laughs>
Erman, <clears throat> biz de son derece modern ve çağdaş mentalitede ebeveynler olduğumuz için buna hayatta ses çıkarmayacağız, değil mi? Beyime inme indi, beyime inme indi Erman, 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 Erman.